Evet, ikinci maçımızda Zgoç.
Mücadelede artık ikinci maç başlıyor.
Aliti, Anderson Oliveira. Ayak dışı denemesi Oliveira. Denemesi Ali Dervişoğlu indirdi. Pasını verdi. Bir şut Yusuf Karagöz ama bir müdahale var orada. Karar penaltı olmuştu. Şimdi Icardi. Icardi vuruyor ve gol. Uzun kullandı Novaş. Leroy Fer çok iyi pas. Cordova'nın şutu Muslera. Çok iyi bir ara.
Hücum yine önde baskı bunlara devam ediyor. Bakalım.
Icardi geçti rakibine. Icardi'nin şutu iki bir.
İnanılmaz bir gol daha.
Var. Tek başına gitti Cordova. Şimdi ortaya doğru.
Çok iyi top.
Anderson Oliveira karşı karşıya şut denemesi ve gol.
Harika bir gol.
Ander. Güzel bir ara topu Janvier. Geçer tehlikeli olabilir. Şut denemesi ama Abdülkerim kademede Cordova içeri doğru girdi. Cordova şut denemesi Halil.
Doğru gidiyor Muslera.
Top hala onda. Çekti topu, pasını verdi. Bir şut ve gol.
Çok yakın.
Anderson Oliveira şut denemesi, Abdülkerim kaydı. Cordova'nın şutu tekrar Muslera. Arka arkaya müdahaleler inanılmaz.
İnanılmaz.
Carlos Eduardo bir şut denemesi daha direkten çıktı.
Ama çıktı.
Hala Alanyaspor'da. Janvier güzel pas. Anderson Oliveira. Anderson ve karşılaşmanın da sonuna geliyoruz.